AYN Eryıldızlar Gayrimenkul, yılın en iyi ve en çok gayrimenkul satan firma ödülünün sahibi oldu.
Yıldızlar İnşaat Gayrimenkul Oto. Aydın Yıldız alkışlarla sahneye geliyor.
Gayet şık.
Eryıldızlar Gayrimenkul Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı İş Adamı Aydın Yıldız, Ankara'dan İstanbul'a Dada Medya Grubu tarafından davet edilerek 2021 yılının en iyi ve en çok gayrimenkul satan firma ve en başarılı iş adamı ödülü aldı.
Tebrikler. Sağ koridordan sizi röportaj alanına uğurluyorum.
Gökhan'cığım, akademide özellikle anlatıyorum.
İş adamı Aydın Yıldız konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada Altıntaş Ödül Töreni Yıldızlar Gecesi'nde AYN Eryıldızlar Gayrimenkul'ün 2021 yılının en iyi ve en çok gayrimenkul satan firması olarak seçilmiş olmasının sevinci, onuru ve gururuyla ödülümüzü aldık dedi.
Neler hissediyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Böyle bir sanat camiasının içinde böyle bir ödül almak gerçekten bizim için bir gururdur. Ben bu ödülü Eryıldızlar Uluslararası Şirketler Grubu ailesine ve çalışan arkadaşlarıma ve bizi seven bütün arkadaşlarıma, dostlarıma, kardeşlerime armağan ediyorum. Ve bu gecede bu ödülden emeği geçen Dada Medya grubuna da ayrıca bir teşekkür ediyorum onlara da.
Birçok ünlü ve tanınmış simaların yanı sıra sanatçıların da katıldığı ödül töreninde başta Kanal D sunucusu Merve Dinçkol olmak üzere Fatih Ürek, Cem Özer, Gülden Karaböcek, Ankaralı Ayşe, Murat Kurşun, Deniz Seki, Çiğdem Tunç, Gökhan Taşkın, Soner Olgun, Gökçe Kırgız da ödül alan isimler arasındaydı.